Hadi. Hadi hadi. Artık o benim. Ne?
Peki ya bacaklar?
Tabii ki en önemli şey bile. Sonunda. Ha?
Ne oluyor?
Ha? Hayır. Ha? Ha?
Ha? Günaydın, güzel kız arkadaşım.
A.
Günaydın, Chloe. Oyna. Oyna, hadi oynayalım. Hı? A. İ. İ. İğrenç. Hı. Hı? Tamam. Kasırga. Hı? Ha? Hı. Bu olmaz. Tamam. İyi. Bu iyi değil. Ha. Ha. Evet, işte oldu. Kim tahtaya gelmek ister? O, ben yapabilirim.
Tabii.
Ah. Ari, seni bekliyorum. Hı?
Ah.
Birer birer. Cevap verin. Püf. Ari, deniz kızlarının belirtileri nelerdir? Bilmiyorum. Bilmiyor musun? Herkes dışarı. Oh, neredeyse yakalanıyordum. La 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 la. Victory Kosa Sobaga.
Ama neden şimdi? Hı? Hey, geri gel.
Ah! Ne yapacağız? Şimdi?
Ödevinin cevabını biliyor musun acaba?
Evet, bulacağım. Çantamda fazladan çok şey var. Onu mutlaka bulacağım. Ah, işte burada. Cevap, Avustralya. Ödevin cevabı, ödevin cevabı.
Laf, laf, laf.
Ha? Ay, ay. Beklenmedik dönüşümler yok. Seni bekleyen gerçekten özel bir şey var. Şeften özel bir yemek. İşte.
Ha? Ah. Hmm. Lezzetli. Başka ne var?
Muhteşem.
Öf. Gerçekten iğrenç. Bu çok lezzetliydi. Yine mutlaka geleceğiz.
Bekliyor olacağım.
Ha?
Bu yıl bir zobada zamanı geldi. Ha? Emin misin? Bu 10 dolar tutar. Aa!
Onu bir bebekle takas eder misin?
Evet, tabii.
Ben... Ah! Hey! Neden?
Üzgünüm. Kazaydı.
Ah! Ha.
Bende ne var?
Sana göstereceğim.
Aa! Ah! Ah! Chloe, Chloe, bırak artık.
Ah! Gıdıklanıyorum.
Yapma.
Kımıldama.
Aman, yine mi?
Gerçekten teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ali.
Merhaba.
Ay.
Hadi ne yapıyoruz?
Şebeke yok mu? Hadi.
Ha?
İşte buradasın.
Uyuyakaldım mı?
Bak. Hapşu. Ah. Of. Ah. Bir kuş. Ha? Chloe, bana lütfen konsolu birazcık daha verir misin, olur mu?
Bugün benim.
Ah. Ah.
Ah. Ah, hayır, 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 hayır.
Orada neler oluyor?
Ah, hayır.
Ah, büyük anne.
Gel. Buraya bir öpücük ver bakayım.
Sert, sert büyük anne.
Ödevini yaptın mı? Gelin buldun mu?
Ben ödevim var büyük anne. Güzel oynadın.
Seni izlediğimi bilmiyordum.
Aman tanrım, gizlice dolaşmak istememiştim. Aman tanrım. Ama şimdi başıma geldiğine seviniyorum. Aman tanrım, çünkü bulduğuma inanamıyorum.
Ah, beni geri tutmaya ve kontrol etmeye çalışıyorsun.
Aman tanrım, her şey bir tehdit. Bu çok kötüydü. Sen kendi kendini gerçekleştirdin. Lanetsin. Aman tanrım.
Böyle ayrılamam.
Ah, bekle, bekle, bekle. Her şeyi sana bırakıyorum. Bekle, bekle, bekle. Gerçekle yüzleşmek için. Bekle, bekle, bekle. Senin sahip olduğun güç.
Ups.
Bizim
Menümüz.
Teşekkürler. Burada ne varmış bakalım? Ups. Sanırım artık aç değiliz.
Arkadaşın öyle düşünmüyor.
Ha? Hı? İşte.
Hı hı. Bizde o kadar para yok. Buradan çıkmamız lazım. Hadi gidelim.
Vay vay vay. Ha?
Hah. Artık seninle dışarı çıkmıyorum.
O da biraz yenilesi gibi.
Ah. Ah. Kredi kartı. Kabul ediyor musunuz acaba?